Hocam benim kasık bölgemde lenf ödem var. Ne önerirsiniz? Zerdeçal seti B. Zerdeçal B seti. Zerdeçal. Sadece zerdeçal değil. Zerdeçal B. Lenf ödemi için. Üsküdar'dan bir hanımefendi gelmiş. Ayağının birisi 7 santim diğerinden daha kalın. Taş gibi. Kışın bile kadının ayakları yanıyor. Ha, birisi kalın, diğeri ince, normal. İlaçlar denemişler, denemişler, faydası olmamış hiç. Evet. Dedim ki uzun bir süre kullanmanız lazım. Sabredersiniz, zamanınız varsa tedavi ederiz, iyileşir. Kasıktaki lenf bezi çalışmıyor. Çok zaman aldı ama hallettik hamdolsun. Sorun değil. Zerdeçal seti B. Lenfödem.